Satürn karşıtlığında bir yeni ay yaşayacağız. Başak Burcu'nun 11 derecesinde. Dolayısıyla Satürn karşıtlığı ne demek? Baskı altında yapmak zorunda olduklarımızdan bahsediyor burada. Şu ana kadar Merkür Retrosu ile beraber zaten retrolarda biz onu anlatayım önce. Retrolarda yapamadığımız şeyleri geçmişe yönelik tekrar ederiz, düzeltiriz. Bunun için retrolar olur. Hani böyle bir geriye dön, eksiklerine bak, bunları tamamla diye bize fırsat verilir retrolarda. Bu şu anda herkes için böyle olacak. 18 Eylül'de bir tutulma yaşayacağız zaten Balık Burcu'nda. Ondan öncesi bu 3 Eylül'deki yeni ay bize o zamana kadar hani böyle artık zor bir şekilde, daha zor bir şekilde toparlamamız gerektiğinden bahsediyor. Biraz fazla sorumluluğun olduğu ve Satürn karşıtlığında baskı ve sorumluluk, baskı ve stres altında bunu yapacağımızı gösteriyor. Yani biraz daha böyle baskı ve stresin içine girebileceğimiz bir dönem. Ve hani böyle Mars'ın da Neptün'e kare açısı gerçekleşiyor burada. Yaptığımız eylemlerde hayal kırıklığı, kendini kandırma, kandırılma. Yani şu gökyüzü uzun bir süredir gerçekten kandırılmaya yönelik gidiyor zaten. Yine burada da karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla hani bir adım atacağız ama bu adımı atarken dikkat etmeliyiz. Çünkü yanlış bir adım atabiliriz. Ama yine de o adımı atmak zorundayız gibi bir durum var. Dolayısıyla hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğunu bilmek tabii ki yapmadan önce anlamak zor gibi. Ama deneyerek bulacağız gibi burada da. Zaten hani böyle yükselen aslan çıkmış, Merkür de tam tepede, o da Uranüs'e kare. Yani hızlı bir şekilde karar almak zorundayız. Harekete geçmek zorundayız ama harekete geçtiğimiz konuyla ilgili ciddi bir şekilde hayal kırıklığına uğramak ve kandırılmak diye bir durum söz konusu burada. Onun haricinde yani bakın hastalıklarla ilgili, sağlık alanıyla ilgili ve iş hayatıyla ilgili aslında bunu yapabilecek güce sahibiz. Uranüs'ten de destek alıyor Plüto ve aynı zamanda Venüs'ten de destek alıyor. Para konularıyla ilgili, iş konularıyla ilgili, iş yükümüzle ilgili evet bazı şeyler baskı altında hissetsek de Satürn karşıtlığıyla beraber harekete geçtiğimizde yani bu güce sahibiz, bunu yapabiliriz anlamına geliyor bu. Her ne kadar bazı şeylere dikkat etmemiz gerekse de kandırılmakla ilgili ya da yanlış adım atmakla ilgili yine de bu adımı atmak zorundayız ve bu güce sahibiz gibi bir durum söz konusu burada. 18 Eylül'e kadar zaten devam eden bir süreçten ben daha önceki dersimizde bahsetmiştim. Bununla beraber de şu anda yapılması gereken bir şeyler var ve bunu yapmak zorundayız ama sonuçlarına da katlanmak zorundayız. Yani eğer çok sıkıştıysanız bir karar alma konusunda şu anda çok fazla düşünmeyin diyebilirim. Neden? Çünkü sonucunu bilemiyorsunuz. A şıkkı ya da B şıkkı birini yapıp harekete geçmeniz gerekiyor. Hareketsiz kalmak hepsinden daha kötü gibi bir durum var bu şeyde, yeni ayda. Mars'ın da Plüto ile açısı söz konusu. Yani şeye dikkat edin.
Paranıza dikkat edin. Hırsızlık olayları artabilir. Ondan sonra kandırılabilirsiniz. Bir şey satın alırken yine dikkat etmeniz gerekiyor. Yani çünkü burada bir manipülasyon ve bir entrika oyunlar, bir şeyler dönüyor yani burada. Ona dikkat edin. Onun haricinde yapmanız gereken ne varsa çabuk bir şekilde harekete geçmeniz gerekiyor. Ve yapmanız gerekiyor bunu. Yapmazsanız daha büyük zarara uğrayacaksınız gibi bir durum söz konusu.
Dolunay sürecinin hepinizin hayrına olmasını diliyorum.